Merhaba millet, ben GriReis. Kerbal Space Program kılavuzunda bugün size docking işleminin ya da bir diğer adıyla modül birleştirme işleminin nasıl yapılacağını anlatacağım. Şu anki versiyonum 22.0.351. Başka bir versiyonda çalışıyorsanız fizik kuralları bile birazcık değişebiliyor versiyondan versiyona. Bunu göz önünde bulundurmanız gerekir. Hemen başlayalım o zaman. Öncelikle birleştireceğimiz modülü göndermemiz gerekiyor ki daha sonradan göndereceğimiz modülü buna takacağız. Yani öncelikle bir tanesinin yörüngede bulunması gerekiyor. Ben burada büyük şu docking port denilen şeylerden kullandım ama bunların 3 çeşidi var. Boy olarak en azından. Hatta bu orta seviye, bu en küçüğü. Bunların bir de kapakçıklı olanları var. Mesela şunun gibi. Bunu kapağını açtıktan sonra takıyorsunuz. Bu birazcık daha gerçeklik kazandırıyor diyebilirim. Bu dikey olanı. Yani bunu bu şekilde koyuyorsunuz mesela. Şuradaki kapakçık açılıyor ve yandan başka bir tane bağlayabiliyorsunuz. Bunun gibi birçok şansınız var. Ancak ben büyüğünü kullandım şimdi gösterme amaçlı. Bunu bir önce yörüngeye oluşturalım. Daha sonradan devamını göstereceğim sizlere. Evet millet, aracımız yörüngede. Şu an 100.000 civarında, 100.038'e 100.328 gibi bir yörünge oluşturduk. Eğer yörünge oluşturmanın nasıl yapıldığını bilmiyorsanız şu an ekrana koyacağım ek açıklamalar bölümünden bir linkle yörünge oluşturmanın nasıl yapılacağını anlattığım kılavuzu izleyebilirsiniz. Bu sayede yörüngeyi oluşturabilirsiniz. Şimdi bu aracımız burada duruyor. Bu aracımıza başka bir aracı birleştireceğiz, bağlayacağız. Önce o aracı oluşturalım. Daha sonradan nasıl, ne zaman göndermeniz, nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım sizlere. Evet millet, ikinci modülün tasarımını bitirdim. Burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi burada daha önceki, yani yörüngede oturtmuş olduğunuz araçtaki docking parçasının modülün parçasıyla aynı boyuttaki docking portunu kullanmanız. Bir tane kontrol ünitesi eklemeniz. Burada SAS modülleri var. Bir tane kontrol modülü ekleyin çünkü bu podların kendi içindeki torkları çok yeterli olmuyor. Birazcık daha ek tork koymanız önemli. Aynı zamanda RCS tankları eklemeniz lazım ve RCS kontrolcüleri eklemeniz lazım. Onları da 4 tane ekliyorum ben bu şekilde simetri yaparak. Daha sonradan bir de tabii ki motorunuz gerekiyor. Bu aşağıdaki sistem asparagus sisteminin üçlü olanı. Bunların normalde yedilisini yapıyordum ben normal görevlerimde ama üçlü olanı bizim için şimdilik yetecektir. Sayısının önemi yok. Daha önceden de anlatmıştım. Eğer nasıl yapıldığını bilmiyorsanız şu an yine ekrana koyacağım asparagus sisteminin nasıl yapıldığını anlatan kılavuzda görebilirsiniz. Fırlatmayı hazır şekilde bekliyoruz ama fırlatmayı başlamadan önce en önemli şey, dikkat etmeniz gereken en önemli şey <clears throat> birleştireceğiniz modülün yeri. Şu an hızlandıracağım. Şu an kalkış yapmadığımız için zaman hızlandırmayı istediğimiz sayıda, yani istediğimiz kat sayıda hızlandırabiliyoruz. Hızlandıracağım. Yaklaşık olarak şuradayken ben burada kalkmaya başlayacağım. Ki bunun için beklememiz birazcık daha fazla sürer. O yüzden daha da hızlandıralım. Birazcık daha yakınında bile olabilir. Önemli olan şey siz de yörüngeye oturduğunuzda bu modülün sizin önünüzde olması. Ya da tabii ki kalkışınıza göre yerinizde de olmasını isteyebilirsiniz. Ben daha içten bir yörünge kuracağım. Birazcık daha bekleyelim. Hafiften daha. Ve şimdi fırlatmaya başlayalım. Şimdi amaçladığımız şey, şu an bu araç 100 binde, biz 80 binde bir yörünge oluşturacağız. Ve bu araç bizden daha yavaş gittiği için biz dünyaya daha yakınız. Yer çekimi kuvveti bize daha çok etkiyor. Ve bu yüzden de hızımız daha hızlı. Daha hızlı olduğumuz için yetişeceğiz. Yetişmemiz ama birleşmemizde bir etki yapacak. Yani iyi yönde bir etki yapacak. En azından onu söyleyebilirim. Tam tersini de yapabilirdik. Bu aracın bizim gerimizde olmasını isteyip daha yukarıdan 120 binde, 130 binde bir yörünge de oluşturabilirdik. Bu artık sizin tercihiniz tamamen. Öncelikle bir yörüngeyi oluşturalım. Ondan sonra ne yapmamız gerektiğini tam olarak anlatmaya çalışacağım. Burada 80.000 civarında bir yörünge oluşturmaya çalışacağız. Şu an kılavuzda anlattığımdan birazcık daha farklı şekilde bir yörünge oluşturuyorum. Bu da şu şekilde olduğunu, 80.000'i birazcık geçtim ama çok önemli değil. Zaten azalacak çünkü hala atmosferin içindeyim. Şu şekilde anlatayım bu arada o olayı da. Açık mavi, en açık mavi olan yeri geçtikten sonra aslında atmosfer bize çok az etkimeye başlıyor. Bu yüzden yönünüzü siz belirleyebilirsiniz. Artık çok fazla önem kazanmıyor. Sadece birazcık burada güç verişiyle arasında bir etki yapıyor. Çünkü motorlar atmosfer içinde ve dışında farklı etki gösteriyorlar. Bu sayede ben önce uzaya çıkıp daha sonradan yörüngeyi oluşturmak yerine hala atmosferin içindeyken yörüngenin bir bölümünü, ki buradan görebiliyorsunuz yaklaşık yarısını oluşturmuş oluyorum. Bunun bize docking yaparken, modül birleştirirken bir avantajı yok. Bu sadece benim alışık olduğum bir durum olduğu için böyle yapıyorum. Normalde şuraya çıkıp yapsak da aynı etkide, aynı zamanda yaklaşık yine aynı konuma gelecektik. Çünkü burada aldığım süre ile şuraya çıkıp hemen gitmem çok bir şeyi fark ettirtmeyecek. Belki birkaç kilometre etki eder aramızdaki şey olarak ama o kadar önemli değil. Zaten önemli olan şey aranızdaki mesafe değil, bu aracın daha küçük bir yörünge oluşturduğunuzda daha önünüzde olması. Asıl önemli olan şey bu. Şimdi burada gidip bu yörüngeyi tamamlayacağız. Daha sonradan, hatta şu anda da yapabiliriz. Bunu hedef olarak belirleyeceğiz. Hedef olarak belirleyip bakacağız. Buradaki nasıl diyeyim? Aramızdaki açı farkı ne kadarmış? 0.3 aslında çok kötü bir açı değil. Ama bunlar daha fazlaysa bir şeyler yapmanız gerekecek. Onları da göstereceğim hemen. Doğrusunu söylemek gerekirse bir zamanlama hatası yaptım ve kötü bir yörünge kurdum. 81 bine 77 bine yakın bir şey kurdum. Bu aslında olmasını istemediğiniz bir durum. Çünkü daha düzgün bir şey yaparsanız sonuçları daha rahat olur bu modülü yakalamak konusunda. Şimdi yapmamız gereken şey öncelikle bir kontrol edelim. Acaba bu modülü şu an yakmaya başlasak yakalayabiliyor muyuz? Şimdi burada bir manevra ekleyeceğim. Ve manevraya buradan nasıl diyeyim? Buradaki apoapsisimizin burada 100.000'di ya diğer araç. Yine 100.000'i oluşturmaya çalışacağız aşağı yukarı. 104.000 oldu. Şimdi burada eğer bu şekilde yakarsak aramızda 98,5 kilometre bir fark olacakmış. Şimdi bunu yakacağım yeri değiştirdiğimde bu şekilde tutup hiçbir güç farkı sağlamadan burada ise 17 kilometre olacakmış ki daha sonradan 21'e çıkacakmış, yani artıyor. Yalnız tabii şöyle bir problem var şu anlık için. Benim burada şu an oluşturduğum yörünge birbirinden farklı olduğu için buradaki güçleri de farklı olacak. Tamamen aynı yaparsanız böyle bir problemle karşılaşmazsınız. Bunu tekrar devam ettiriyorum yerini ve bakıyorum şurada 1.7 kilometre gibi bir şeye erişiyoruz. 1.7 kilometre de gerçekten çok iyi bir değer. 1.7 kilometre hatta ulaşabileceğiniz en iyi değerlerden bir tanesi. Tabii 0 nokta bilmem neye de ulaşabilirsiniz ama bu kadar fazla uğraşmanıza doğrusunu söylemek gerekirse gerek yok. Şimdi buralarda bir yerlerde ulaşabileceğimizi biliyoruz. Ancak bizim hala burada açı farklarımız var. Açı farklarını gidermek için zaten daha orada yakacağız. Buradan önce yakmayacağımız için bizim için bir problem teşkil etmeyecek. Şimdi burada açı farkının bulunduğu şu descending node ve ascending node'lar var burada. Bunların bir tanesinde ki gelmekte olduğumuz en önce yer burası olduğu için burada bir manevra oluşturacağım ben. Manevrada şu okları çekerek bunları 0.0'a getirmeye çalışacağız. Tabi bunlar sıfıra geldiği anda çok hızlı dönüyorlar bir anda. Şu an none dedi. Yani none demesi bir şeyin sıfıra bölümünün sonsuz olmasından kaynaklanıyor kısmen. Ve bu süper bir açı demek oluyor bizim için. Şimdi burada kaç saniye yakacağımız gözükmüyor. Çünkü çok az. 13.3 metre bölü saniyelik bir değişim yapacakmışız. Çok fazla bir şey değil doğrusunu söylemek gerekirse. Burada bu şekilde söylediği kadar 13.3 metre yakmaya çalışacağız. Tamam, yakmaya başlayacağız şimdi. 2 ve 0.8 kaydı. 0.8 bile bir şeyleri değiştiriyor. Mesela none değil artık 0.0 oldu ama 0.0 da çok iyi bir değer olduğu için bizim için problem olmayacaktır. Şimdi artık bu modülü yakalamaya başlamamız lazım. O da yaklaşık olarak şuralarda bir yerlerdeydi diye anımsıyorum ama değiştiririz tekrar yerini eğer yanlışsam.
Tamam, burada 9.2 kilometreymiş. Birazcık daha yerini değiştirelim ve bakalım 18'e çıktı. Bu birazcık fazla oldu. 14.4, 9.8 tekrar. Birazcık daha öncesi 9.1. Bu şekilde ayarlamaya çalışacağız. 9.3 fark etmez. Diyelim ki şu an benim karşılaştığım problemdeki gibi siz de düzgün bir sonuç elde edemediniz. Gerçi şu an 91 kilometre yaktığımdan dolayı da olabilir birazcık bunun nedeni. Çünkü apoapsisimi yanlış şey yapmışım. Ve tekrar deneyelim. Kaça ulaşabildik? 5.1 gitgide düzgünleşiyor. 9.0 gitgide düzgünleşmiyormuş demek ki. 4.4 tamam, ben bunu kabul edeceğim. Çünkü yeteri çok yakın yaparsam eğer siz uzakta kalırsanız neyi nasıl yapmanız gerektiğini bilemeyebilirsiniz. Bu yüzden de şu an olabilecek en kötü senaryolardan bir tanesi varmış gibi davranacağım. Aslında şu anki yakınlığımız bayağı iyi. Bu konuda bir problem yok. Ancak sanki öyle bir şey varmış gibi hareket edeceğim ben. Bu manevra bölümüne geldiğimizde ateşlemeye başlayacağız. Yine 13.7 metre bölü saniye gibi bir farkla. Yani yine saniye bile etmiyor. O yüzden buradaki aracımızın, ki şuna aslında şu kocaman şeyi hiç mi hiç gerek yok. Şu küçüklükle de yapabiliriz ki nitekim öyle yapalım. Boşluk tuşuna basıp bunu atacağım. Sadece şu parçayla yapacağım. Şuradaki bile yetip artacaktır bile. Buradaki yakıt. Tabii sizin bunu atmanıza gerek yok ama birazcık dönüş hızımızı geliştirecek, manevra kabiliyetimizi geliştirecek. Bu yüzden atacağım. Pekala, şimdi manevranın oraya kadar gidelim. Burada yaklaşık olarak 0.1 civarında bir şeyi hedefliyoruz doğrusunu söylemek gerekirse. Ne kadar yakın olursa bizim için o kadar iyi. 0.0'a erişirsek ne ala. 0.1'e eriştik. 0.0'a erişebilir miyiz bakalım. 0.0'dayız. Tamam, gayet güzel. Bakalım kaç gösteriyor şu an? 5 kilometre gösteriyor. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu olacak. Normalde bunun başka yöntemi de var. Onu da anlatacağım. Ama öncelikle şundan bahsedeyim. Hatta diğer yöntemi yapayım ben direkt olarak. Burada bir tekrar manevra oluşturduk. Yine buradan gücümüzü arttırdık. Ve şurada tekrar birleşti bunlar. Yine bakıyoruz 99.279. Çok azıcık daha arttıralım. Ve bakalım. Burada kaça? 10 nokta bilmem neye eriştik. Yaklaşık olarak burada hızımızı eşitlemiş olacağız. Bu şekilde yakarsak. Yani aynı yörüngeye oturmuş olacağız ve 10 kilometre farkımız olacak ikimizin arasında. Ondan sonrasını kapatmayı deneyebiliriz. Bir başka yöntem ise ki onu göstereceğim ben. Ben onu daha kolay buluyorum buna göre. Çünkü burada ayarlamak birazcık zor oluyor ve çok küçük şeylerle uğraşmak zorunda kalabiliyorsunuz bazen. Burada target ayarlayacağız buraya tıklayarak. Şu an 193 metre bölü saniye bir farkımız varmış. Buraya geldiğimizde birazcık daha bu fark değişecek. Ve hemen oraya doğru gelelim. En yakın olduğumuz yere doğru ki 50x ile yakabiliyoruz ne yazık ki. O yüzden daha fazla hızlandıramıyorum şu anlık.
Ama videoyu kesebiliyorum, o ayrı mesele. Şimdi yaklaşık olarak en yakın olduğumuz yere geldik. Ve gördüğünüz gibi hızımız artık çok az. 10 metre bölü saniye gibilerinden bir hızımız var. Şimdi aramızdaki hız farkını sıfıra düşürürsem o zaman aynı hızda gidecek gibi bir şey olacağız yaklaşık olarak söylemek gerekirse. Burası antinormal nokta. Gördüğünüz gibi şurası da normal noktamız. Ben bunları başka şeylerde de açıklamıştım, biliyor olmanız gerekiyor diye düşünüp devam ediyorum anlatmaya. Buradaki hızımızı yaklaşık olarak sıfıra indirmeye çalışacağız. Tam olarak sıfır olması çok da önemli değil doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi burada hedef olarak belirlediğimiz için buradaki modülü burada bizim şu pembe göstergeyle gözükecek. Tam şu noktada. Benim şu an oyunumda bir problem var. Öncelerinde çalışıyordu. Şu an hedefi göremiyorum. Yani hedef burada sarı şekilde belirmiyor. Normalde beliriyor olması gerekiyor sizde. Siz bu konuda çok daha rahat edeceksiniz bana göre. Ama şu an en kötü senaryolardan birini denediğim için hatta bundan kötü senaryo şu an olamaz diye tahmin ediyorum. Şimdi bu noktaya doğru yakmaya başlayacağız. Ve hızımızı arttıracağız gitgide. Yaklaşık 40 iyi bir değer sanırsam. Şimdi buradan bakacağız. Ne kadar yaklaşacakmışız? 1,5 kilometre kadar yaklaşacakmışız. Eğer arttırırsak 1.6'ya çıktı. Demek ki birazcık sapacakmışız. Şuraya kadar bekleyeceğim ben tekrar. Tabii ki hızlandırarak bekleyeceğim. Durup dururken değil. Tamam. Şimdi artık şu an görmüş olduğunuz gibi şurası da bu hedefimizin tam ters noktası. Yani daha demin şuradaki noktaya doğru yakmıştık. Diğeri de tam ters noktası. Gördüğünüz gibi şu an gitmekte olduğumuz nokta ile hedefimizin noktası birbirinden çok alakasız yerlerde. Bu yüzden tekrar hızımızı sıfırlayacağım burada. Ve tekrar buraya yakmaya başlayacağım ondan sonra. Bu sayede daha da yaklaşmış olacağım. Bu kötü bir senaryo. Aslında dediğim gibi burada yakıt tasarrufunu çok fazla kullanmıyorsunuz. Ama garantili bir senaryo, en azından o kadarını söyleyebilirim. Şimdi tekrar bu noktaya doğru, yani hedefimize doğru tekrar yakalım. Hedefimizi şu an maalesef göremiyoruz. Bu uzaklıkta göremiyoruz ne yazık ki. Şimdi bakalım 0.3 kilometre, 0.2 kilometre, yani 200 metre yakınına kadar gelecekmişiz kısacası.
Daha da azaltmam benim çok bir işime yaramaz doğrusunu söylemek gerekirse ama hadi deneyelim. Sırf amacım denemek olsun diye diyorum. 0.1 yani 100 metre yakınına kadar geleceğiz. Yalnız şimdi şunda şöyle bir problem var. Eğer burada yanlış hesaplandıysa bir şekilde ve siz diğer aracı çarparsanız çok kötü olur. Çünkü düşünsenize bir sürü kez uğraşmışsınız. Kocaman bir uzay istasyonu yapmışsınız ve gidip çarpıyorsunuz, her şey mahvoluyor. Bu yüzden ne olur ne olmaz diye hazır yaklaşırken anti normal noktayı kendinize ayarlayın ki son anda tekrar yakıp kendinizi uzaklaştırabilin. Böyle bir şansınız elinizde bulunsun. Tekrar yakınlaşıyoruz. Artık görebiliyor seviyede olmam lazım ki nitekim öyle. Tekrar sıfırlayalım. Hızımızı sıfıra yakın bir yere getirmeye çalışalım. 0.2. Yaklaşık olarak durduk bile diyebilirim. Doğrusunu söylemek gerekirse. Diğer araca geçip ben burada ışıklarını yakacağım. Ki burada diğer araca geçmek için Ü ve yumuşak G tuşlarını kullanıyorsunuz. Işıklarını yakacağım. Belki birazcık daha şekil gözükür. Pek bir fikrim yok. Şimdi buradan öncelikle tekrar noktayı bulalım diyeceğim de öncelikle tekrar hedef olarak seçmemiz gerekiyor. Hedef olarak seçtikten sonra noktayı bulduk. Ve birazcık yaklaşacağız. Yalnız burada bir kazaya sebebiyet vermemek için burada R tuşuna basıp RCS'i açacağım ben. RCS'i daha önceden yüklemiştik ve burada kontrolcülerini eklemiştik bildiğiniz gibi. H tuşu, Hakkari H gibilerinden düşünün. Bir de N, Needed tuşu bizim ileri ve geri gitmemizi, direkt olarak ileri ve geri gitmemizi sağlıyor. Buradaki normal noktasını tam pembe noktanın ortasına getirmeye çalışıyorum. Bu sayede direkt olarak araca doğru yaklaşacağım. Yalnız tabii ki bunun da bir kötü tarafı var. Eğer zamanında düzgün bir şekilde yavaşlayamazsanız burada kesin olarak çarparsınız. Birazcık daha hızlandıralım. Çok uzun sürmesin. Tekrar yavaşlatabileceğimi düşünüyorum ben. Ne kadar uzakta olduğumuzu gösteren bir simge olmaması gerçekten çok kötü. Normalde olur burada sarı bir simge. Yalnız benim oyunumda bu aralarda bir problem çıkmaya başladı. Zaten son zamanlarda sürekli bir problem çıkarıyor. Nedenini doğrusunu söylemek gerekirse bilmiyorum ama belki yanlış yüklenmiş bir Windows'tur veya başka bir programdan dolayı kaynaklanıyor olabilir. Şu anlık en azından emin değilim. Ama sizde şu an kaç metre kaldığını gösteren bir sarı simge olacak. Şimdi iyice yaklaştık sayılır. Birazcık daha yaklaşmasını, iyice dibine girmesini bekleyelim. Ama çok çok yakınına da yaklaştırmayacağım. Belli bir mesafeyi korumaya çalışacağım doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi azaltalım. Sıfıra getirmeye çalışacağım. Tam olarak yine sıfır olması çok önemli değil. Yaparsanız tabii ki ne ala. Ancak çok önemli değil. 0.1 kaldı. Önemli değil. Şu an çarpmayacağız. Şimdi eğer harita görünümünden ben bunu hedef olarak belirleseydim, hedef noktası olarak şu an bu araçta da görmüş olduğunuz bu Pot bölümü, yani kontrol bölümü gelecekti hedef bölümü olarak. Ancak şimdi biz buradaki docking bölümüne bağlanmak istediğimiz için buraya sağ tıklayıp, şu an daha önceden seçtiğim için unset demek zorunda kalıyorum ama buraya set dersek çok uzun bir araç olduğunu varsayarsak aşırı derecede fark edecektir ve tam noktayı gösterecektir bizim için. Çok daha iyi olacaktır diyebilirim. Şimdi gitgide yakınına doğru yaklaşacağım ben. Bu sayede tam önden yaklaşmaya çalışacağım. Tabii bunların başka yolları da var. Hatta birkaç yolunu da şu an videoyu anlatırken bahsetmeyi de düşünüyorum. O da ayrı bir mesele tabii ki. 0.7. Çok fazla hızlanmayın derim ben. Sizin için çok daha iyi olur. En azından onu söyleyebilirim. Şimdi sıfıra düşürmeye çalışacağım. Yine tam olarak sıfır olması dediğim gibi çok fazla önemli değil. Şimdi RCS'i kapadım. Tabii ki kapamanıza doğrusunu söylemek gerekirse gerek yok. Şimdi aşağı yukarı doğru bir yere geldim gibi gözüküyordu daha demin. Ama fark ettim ki aslında gelmemiş. Peki ne yapacağız o zaman? Tekrar tabii ki bunların her birinde SAS'in açık olması gerekiyor. Burada I, K, J ve L tuşlarını kullanarak yörüngemi tam hizasına getirmeye çalışacağım diyebilirim. Bu birazcık göz ayarıyla yapılacak bir şey doğrusunu söylemek gerekirse. Mesela bu tarafa doğru bastım. Gitgide sola doğru gitmeye başladı. Hizalandığını fark ettiğimde tekrar durduracağım. Daha sonradan birazcık tekrar diyorum ki tam denk getirmeye çalışalım ucunu. Getirdik. Tam olarak düzgün olmadı. Normalde bu şekilde bağlanmaya çalışırsanız bu bağlanacaktır. Ancak diyelim ki bu tekrar düzgün olmadı. Bu sefer de I ve K tuşlarını kullanarak birazcık daha yukarı veya aşağı indirebilirim. Ve bu sayede tam olarak dengeleyebilirim olayı. Şimdi tekrar denk getirelim bu noktaya doğru. Diyelim ki tamamen dengelendiğini varsaydık ki şu an dengelenmedi. Hadi ona da uğraşalım hatta. Birazcık daha bu tarafa doğru gidersem tam olarak dengelemiş olacağım. İki tarafı düzgün şey yapmış olacağım. Şansa da birazcık kararma gördük şu an. Her neyse. Tamam, şu an denk getirdik. Önemli bir nokta, yaklaşırken tam böyle birleşmeye başladıkları anda SAS'i kapatmalısınız. Şimdi RCS'i açacağım. H tuşuna basıp öne doğru çok yavaşça götüreceğim bunu. Bu sayede yavaşça birleşmelerini sağlamaya çalışacağım. Şimdi RCS'i ve SAS'i kapattım.
Tam bu noktaya doğru, tam pembe noktaya doğru tutturmaya çalıştım. Gitgide yaklaşıyorlar. Daha sonradan mıknatıslar işin içine girecek. Gördüğünüz gibi mıknatıslar kendilerini birbirlerini çekmeye çalışıyorlar. İnadına da beni yanlış çıkarmak için zor birleştiler ama sonuç olarak birleştiler. Yani yapmanız gereken şey tam olarak bu. Eğer daha önceden söylediğim gibi iki yörünge varken manevraları kullanırsanız daha da rahat edebilirsiniz. Benim yaptığım gibi sürekli bir hızlan tekrar yavaşla, hızlan tekrar yavaşla mantığını sürdürmek zorunda değilsiniz. Ancak ben bu şekilde çok daha rahat hareket ediyorum. Benim yöntemim bu. Diğer yöntemi kullanan da birçok insan olduğunu da söyleyebilirim direkt olarak. Evet millet, bu şekilde bağlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir aracın üzerine birden fazla docking port ekleyebilirsiniz. Buralara daha küçüklerini ekleyip başkalarını buraya doğru koyabilirsiniz. Bir farklı yöntem olarak söyleyebileceğim bir şey ise diyelim ki tekrar bunu ayıralım. Burada RCS'i açıp tekrar birazcık geri götürelim. Tabii ki çok da fazla uzaklaşmasını istemiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Aşağı yukarı şu an yakınlaşıyor, yakınlaşmasın. Diyelim tam olarak tutturamadığınız şu araçla yaklaştığınızı varsayalım. Ü tuşuna, yumuşak G tuşuna basarak diğer aracı geçersiniz. Ve çok kolay bir şekilde, tabii ki burada SAS açmanız çok mühim bir nokta. Kendinizi ona göre ayarlarsınız. Mesela şu noktadan yaklaşıyordunuz. Tekrar buradan ayarlayıp diğerine sürekli I, K, J, L tuşlarına uğraşmadan bu şekilde de ayarlama yapabilirsiniz. Tek taraflı yapmanıza gerek yok. Bu çok önemli bir ipucu noktası doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü bazen çok sinir bozucu olabiliyor. Özellikle bunun gibi küçük değil, kocaman araçları birleştirmeye çalıştığınızda bu bayağı bir önem taşıyor doğrusunu söylemek gerekirse. Evet millet, modülleri birleştirme, modül birleştirme veya docking işlemini verdiğimiz bu işlemin kılavuzunu anlatmaya çalıştım size. Nasıl yapılacağını anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sorunuz varsa yorumlarda belirtin, yanıtlamaya çalışacağım. Bir dahaki Kerbal Space Program'da başka kılavuzları da ekleyeceğim. Hatta eklememi istediğiniz başka kılavuzlar varsa onları da aşağıda belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalı takip etmeyi unutmayın. Ben GriReis. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.